Müslümanlar Allah ve Resul'ün koyduğu çizgiden çıkamaz ki aşırı diyesiniz, aşırı dinci diyesiniz, buna imkan ve ihtimal yok. O halde Cezayir'deki Müslümanlar ne istiyor? Ve onların bu çalışmasına ve gelişmesine neden haber kaynaklarında bazı yazarlar, bazı muhabirler aşırı dinci tabirini kullanıyorlar? Bunu da kısaca açıklayayım. Efendiler, bugünkü yeryüzündeki Müslümanların hemen hemen umumunda ve tamamında, bahusus Türkiye Müslümanlarında yerleşmiş olan bir kanaat var. İstisna kaideyi bozmaz. Allah'a hamdolsun bu kaide çoktan bozuldu ve din bakımından ne olduğunu anlayan bir nesil gelişmektedir. Allah'ın lütfuyla İslam'ın geleceği bunların varlığına bağlıdır İnşallah. Ancak genel olarak diyorum, din deyince, İslam deyince akla birkaç husus getirilmeye çalışıldı. İşte abdest almak, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek ama o da çok gerilerden geliyor. Böyle dini basit, küçük, sınırlı, kısıtlı birkaç konuya hapsettiler. Namaz kılıyor mu? Tamam, Müslüman. Oruç tutuyor mu? Oo maşallah Müslüman. Yani İslam'ı çok dar kalıplar içinde, İslam dininin ahkamından, hükümlerinden bir kısmını, mesela namaz kılmak Kur'an'daki hükümlerden bir tanedir, hepsi değil ki. Oruç tutmak Kur'an'daki hükümlerden bin küsur Allah'ın emirlerinden bir emir, bir tanesi. Abdest almak da öyle, Allah'ın hükümlerinden bir hüküm, bir emir. Bunları yapınca dinin tamamı halledilmiş olmuyor ki. Ama laiklik prensibinin oturtulmak istendiği Müslüman ülkelerde Allah'ın bazı hükümlerini yerine getirmek serbest yapılmış, bazı hükümlerini yerine getirmek yasaklanmış. Yani laik ülkelerde, laiklik prensibinin uygulandığı ülkelerde Kur'an-ı Kerim ikiye bölünmüş. İbadetle ilgili hükümleri yapabilirsiniz, dünya ile devletle alakalı hükümler yapamazsınız. Yani Kur'an parçalanmıştır. Laikliğin en büyük felaketi Kur'an'ı parçalamaktır. Mesela laiklik prensibinin uygulandığı memleketlerde Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki namazla ilgili hükmünü yerine getirebilirsiniz. Allah ne diyor? Namaz kılın. Ekimus salate. Namaz kılın diyor mu demiyor? Diyor Cenab-ı Hak. Bunu yerine getir. Ama buna mukabil Bakara suresinde ne diyor Rabbimiz 279. ayetinde? Ve zeru ma bakiye miner riba. Faizle ilgili bütün kazançları bırakın. Faizi terk edin diyor. Ve la tekrabuz zina. Zinaya yaklaşmayın diyor. Ama laik ülkelerde, Müslümanların yaşadığı ve laiklik prensibinin uygulandığı ülkelerde dikkat ediyorsanız, namaz kılmak hükmü tatbik edilebiliyor, faizi terk edin, zinaya yaklaşmayın hükmü tatbik edilemiyor.
O zaman Kur'an-ı Kerim ne olmuş? Parçalanmıştır. İşte Cezayir Müslümanları dediler ki yok, biz laiklik istemiyoruz. Biz Kur'an'ın tamamını tatbik edeceğiz. Vallahi böyle dediler. Kur'an'ın tamamını tatbik edeceğiz der demez Fransız kafirleri ve Fransız basını aşırı dinci demeye başladı. Dinin tamamını tatbik edenlere aşırı dinci denmez ki, dinin tamamını yaşamak istiyor. Türkiye'deki Müslümanlar Kur'an'ın tamamını tatbik etmek hürriyetinden mahrumdurlar. Mesela innemel hamru, içki haramdır diyor. İçki haramdır. Allah diyor ki içkiyi yasaklayın, içkiyi kullanmayın, üretmeyin, tüketmeyin, içki yapanlara ruhsat vermeyin, içki satanlara ruhsat vermeyin diyor. Kur'an'da ayet var mı? Var. Tamam mı? Tamam. Ama Türkiye'de bunu tatbik edebilir misiniz? Yok, onlara karışma diyor. Sen git namazını kıl, başka şeye karışma. Kur'an-ı Kerim'i parçalamanın hakkını sana kim verdi? Ya işte Cezayir'de bu tutuma, bu duruma, bu davranışa karşı çıktılar. Dediler ki Kur'an'daki namaz kılmak emrini yerine getirdiğimiz gibi içkinin haram olduğu hakkındaki hükmü de yerine getireceğiz. Arkasından kıyamet koptu. Aşırı dinciler şöyle yaptı, aşırı dinci böyle yaptı. Ver yansın ettiler. Niye? Araştırdım, birkaç gündür bakıyorum. Fransa'nın gerek ülkesinde ve gerekse dünyanın her tarafına sattığı, reklam ettiği, sattığı Fransız şaraplarının tamamı, Allah aşkına iyi dinleyin, Fransız patentli bütün şarapların, dünyada en ünlü şarap affedersiniz Fransızlarınmış. En ünlü şaraplar haşa. Bu şarapların hemen tamamı Cezayir'deki üzüm bağlarından çıkan üzümlerle yapılıyor ve Cezayir'de imal edilip patent Fransız dünya satılıyor. Tabi İslam hakim olursa Fransızlar milyarlarca dolar zarar edecekler. Vallahi sebebi budur.